Merhabalar, ben Vedat Uslu. Bu videomda size e, cihazlarda bulunan dört yüz yirmi miliamper çıkışını nasıl sıfır on volta çevireceğinizle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi bizim cihazlarımızda dört yüz yirmi miliamper çıkışı var ama bazı durumlarda müşteriler bizden cihazdan sıfır on volt çıkışı istemektedirler. E, ancak onu şu şekilde gerçekleştirebilmekteyiz. Ç-, C-, e, kısaca anlatayım hemen size. E, burada gördüğünüz gibi, e, cihazın otuz dokuz ve şöyle göstereyim, evet. otuz dokuz ve kırk iki nolu terminallerine, e, bir beş yüz ohmluk bir direnç bağlayarak kırk iki nolu uç, e, analog output, otuz dokuz ise com. Bunu bağladıktan sonra, e, parametre olarak ise şunları değiştirmeniz gerekmekte. Bir saniye. altı grubuna gelip yüz otuz yedi seçtim. altı elli parametresini. yüz otuz yedi seçtikten sonra başka bir parametre değiştirmenize gerek yok. Direkt ben analog output'u aktif etmiş oluyorum. Ee, örnekle açıklamak istiyorum. Onu da şöyle göstereyim size. Ee, uçları takayım ben. Evet, terminalleri taktım. Şu anda gördüğünüz gibi, e, bir nokta sekiz volt D C var. Ee, onu da şöyle tutturalım hatta. Şöyle yapalım. Ben elimde tutayım. Değeri size okutacağım anlık. Hand on manuel tuşunu alıyorum. elli hertz, ben kırkla başlamak istiyorum. Şu anda on dört, on üç nokta altı miliamper çıkış veriyor. Bunun karşılığı ise şöyle göstereyim. Ee, altı nokta üç volt D C. Hızımı artırıyorum. elli hertz'i çıkartıyorum. Şu an yirmi miliamper veriyor. Sol üst köşedeki, e, yirmi miliamper işaret ediyor. E, çıkış olarak da okuduğum zaman ise dokuz nokta üç, dokuz nokta iki volt D C alıyorum. E, bu şekilde siz de dört yüz yirmi miliamper çıkışı sıfır on volta çevirebilirsiniz. Araya bir beş yüz ohmluk direnç atarak. Ama piyasada genelde dört yüz yetmiş ohm var. O da işinizi görür. Şu anda bendeki dört yüz yetmiş ohm yaklaşık dokuz nokta iki volt alıyorum. Skalandırmayı siz kendiniz daha sonrasında yapabilirsiniz.